Addis Ababa'ya yaklaşık 4 saat uzaklıkta bir mesafedeyiz. Addis Ababa'nın çevresinde yaklaşık olarak 4-5 saatlik bir mesafede Hursa Köyü. Başkent Addis Ababa'nın doğu kısmındayız. Yaklaşık 240 kilometre mesafede Abbara kasabasındayız. Burası da gene Addis Ababa'nın yaklaşık 5 saat doğusunda Sole Köyü. Türkiye'ye çok selam. Böyle hadi Türkiye'ye, oraya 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 oraya. Türkiye'ye çok selam. Teşekkürler. İHH.
Yoksul ve unutulmuş bir kıta. Afrika. Yakın tarihi işgal, sömürü ve bunların sonucu oluşan fakirlikle yoğrulan Afrika'da bugünlerde son 50 yılın en büyük kuraklığı yaşanıyor. 1996 yılı itibariyle Afrika'ya birçok kez yardım elini uzatan İHH İnsani Yardım Vakfı bugün bir kez daha Afrika'da.
Milyonlarca insanı kapsayacak olan bir yardım seferberliğini başlatan İHH, 2006 yılını Afrika yılı haline sokacak bir dizi proje için faaliyetlerine başlamış durumda. Afrika'da yaşanan kuraklığın etkileri hızlı ve etkili bir müdahale ile büyük oranda telafi edilebilir nitelikte. Felaketi durdurmak ve milyonlarca hayatın kurtulmasına vesile olmak için geçtiğimiz haftalarda Afrika'ya giden acil yardım ekiplerimiz kıtanın çeşitli bölgelerindeki ilk yardım çalışmalarını tamamladılar. Etiyopya'da acil yardım kapsamında gidilen ülkelerden birisi oldu. Afrika'da kıtlığın vurduğu ülkelerden olan Etiyopya'da bir hafta kalan yardım koordinatörlerimiz ülkede başlatılan yardım projelerinin altyapı çalışmalarını tamamladı. 70 milyonu aşkın nüfusu ile Etiyopya her 10 yılda bir büyük çaplı, her 2 yılda bir de küçük çaplı olarak kuraklıkla yüz yüze geliyor. Normalde Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yoğun yağış alan ve irili ufaklı onlarca nehre sahip olan ülke, altyapının yetersizliği sebebiyle su kaynaklarını ıslah edemiyor. Yaşanan kuraklıklarla beraber ülkedeki nehirlerin neredeyse tamamı kuruyor ve Etiyopyalılar ölümcül susuzlukla karşı karşıya geliyor. İnsani Yardım Vakfı İHH, Etiyopya'da 2000 yılında yaşanan ve 12 milyon insanı etkileyen büyük kuraklığın ardından başlattığı kuyu açma çalışmalarına bugün ara vermeden devam ediyor. Ülkenin farklı bölgelerinde 20 adet su kuyusu açan İHH,